Evet, bugün on altı Mayıs iki bin on yedi. Sevgili öğrencim Mahmut Tarkoçin ile birlikte, Kirvan Mehmet Selim ile birlikte şu anda Şirin Zağımızda bulunuyoruz. Zağımın şu güzelliklerine, şu güzel güzel çiçeklerine, şu güzel havasına, şu güzel manzarasına bakar mısınız? Boşuna dememiştim. Köyümün merkezi yerde çağlıyor bülbül çeşmesi. Gül yüzlü güzel insanlar orada alır nefesi. Doğusunda Torik, Simsor, batıda Porik, Güngören. Yörenin dört bir yanında genç kızlardır dantel ören. Kuzeyden gözlüyor köyü Haşin Ziyaret Tepesi. Gün doğarken bir hoş olur Noturvan'ın sim gölgesi. Güneyinde günüm Geylan, Gevranı sen dolaştın mı? Ormanında oynar ceylan, hiç temaşa eyledin mi?
Nişange Tepesi. Bir de Nişange Tepesi.
Köyümün baş köşesinde kirvacıyım, taht kurmuş asırlık mezar. Köyden biri göç edince ağlaşırız hep zar zar. Bugünkü gibi. Kirvam Hacı Hüseyin gitti, biz zar zar ağladık. Rahime yengemiz gitti, biz zar zar ağladık. Yani köyden kıymetli bir insanım.